Tanıştırayım. Nedim'in doktoru psikiyatr Oya Hanım. Hepinize söyleyecekleri var.
Ben tabii bütün bu süreci kaçırdığım için iyileşme paketine, terapilerinde dahil olduğunu bilmiyordum. O yüzden sizinle tanışma fırsatımız olmadı. Memnun oldum Oya Hanım. Ben de kendimi tanıtayım. Ben Şeniz, Nedim'in yengesiyim.
Ben hepinizi tanıyorum. Nedim'le hepinizle ilgili uzun uzun konuştuk.
Benim için iyi bir şey söyledi mi? Yani ben çok severdim Nedim'i. Biraz uzaktan severdim ama... Neyse ben kesmeyeyim sizi hiç. Çok heyecanlı çünkü.
<laughs> Kızım komiklik yapmayı çok sever. Ama açıkçası ben de merak ettim bizim hakkımızda neler söylediğini.
Sizleri anlıyorum ama konumuz siz değilsiniz. Ben buraya Nedim'in evindeki yeni hayatını konuşmaya geldim. Bu yeni hayat onun için de, sizin için de büyük bir sınav olacak.
Aa, biz niye sınav oluyoruz ki? Yani ayrıca pardon ama ben sınav mınav hiç sevmem.
Yani ben de açıkçası sınav derken neyi kastettiğinizi anlamadım.
Değil mi ya? Tatlıştır Nedim, ağzı var dili yok. Derken şey yani şeydir Nedim. Böyle varlığını pek hissettirmez.
Damla Hanım ve aslında hepiniz. Şimdiye kadar tanıdığınız, bildiğiniz Nedim'i unutun. O artık bambaşka biri. Hep birlikte yeni tanışacağınız biri. Nedim de kendiyle yeni tanışacak çünkü. Evine attığı bu ilk adım daha başlangıç. Çok uzun bir yolun ilk adımı sadece. Nedim ikinci hayatına doğdu. Bu yaşında yeni doğmuş bebek gibi neredeyse. İlkokul çocuğuyken hayatı dondurulmuş birinden bahsediyoruz. Çocukluğu, ergenliği, gençliğinin ilk yılları bir çatı katında dört duvar arasında geçmiş bir çocuk. Dışarıyı bilmiyor. İçeriği de bilmiyor. En basit, en temel, hepimizin gündelik hayatının parçası olan detayları şimdiye kadar birileri onun için hep yapmış. Tıraş olmayı bile yeni öğrenen birinden bahsediyoruz. Hayatı bilmiyor. Kim olduğunun, nasıl bir insan olduğunun bile farkında değil. Nedim'in yolu uzun. Uzun ve zor.
Öğleye kalmadan demişti anam. Kaçırdık kesin. Geldi bile belki de. Ah, kapılarda karşılayamadık gördün mü?
Kenara çekin.
Aa, ne kenarı kız? Yolda mı şaşırdın? Yok yok gelmedik daha.
Kenara çekin dedim lütfen. Lütfen kenara çekin. Buyurun, paranız bu sizin, buyurun.
Kız, niye indik biz şimdi?
Gidemem ben köşke. Olmaz, gidemem. Agah Bey beni içeri almayacak. Kovacaklar yine beni. Ben herkesin gözünün önünde küçük düşeceğim. Gitmem ben.
Sen Agah Bey'den değil, kocandan korkuyorsun. Korkunun ecele faydası yok. Gideceğiz. İki gözün iki çeşme, ayaklarına kapanıp af dileyeceksin. Başka çare yok.
O bize çare falan değil. Ya sen kendini söyledin. Senin bile yüzüne bakmamış. Senin yüzüne bakmayan benim yüzüme bakar mı hiç? Ona ettiğim eziyetler, hakaretler. Bunların acısını bir bir çıkartacak benden. Ben onun gözünün yaşına bakmadım. O da benim bakmayacak babaanne.
Başlatma şimdi gözünün yaşında. Allemedim, kallemedim. Karnındakini gözüne soka soka ayaklarına kapanmazsan gözünde yaş kalmayacak. Akılsız. Hadi yürü.
Hı.
Yürü. Yürü diyorum sana. Hadi, hadi gidiyoruz. Hadi yürü.
Burada onlarca yıl yiyeceği bir tabak yemeği bile tek başına seçmemiş birinden bahsediyoruz. Kitap okumayı sevmesine rağmen aldığı eğitim bile...
Kaza yaşandığı zaman ilkokuldaydı. Kazadan sonra da onca ameliyat. Okula devam edemedi tabii. Biz ona özel eğitim aldırdık. Her şey yolunda iyi gidiyordu. Oturduğu yerden Fransızcayı, İngilizceyi öğrenmeye başlamıştı. Sonra ne oldu bilmiyorum. Birden her şey alt üst oldu. Kötüleşmeye başladı. Elinden ayağından vazgeçtim. Dilinden oldum. Konuşamaz oldu.
O zaman da zaten ne ders kaldı ne bir şey. Eğitimi yarım kaldı yavrumun.
Yani gerçekten çarpım tablosu biliyor mu? Şüpheli yani.
Öğreneceği çok şey var. En önemlisi yaşamayı öğrenmesi gerekiyor. Önce gündelik, sıradan şeyleri halletmesi gerekiyor. Mesela akıllı telefon.
Ha, benim alanım. Yani akıllı telefon benim işim. Uzmanlık alanım. O iş bende.
Nedim'in öncelikle yeniden dört duvara kapanmadan dışarıda olması gerekiyor. Yaşıtları gibi yaşaması gerekiyor. Mesela neleri sevdiğini bile...
Müzik. Müziği çok sever. Yani iyi gelir anlamında.
Pardon, bölmek istemiyorum ama bu akıllı telefon, çarpım tablosu, müzik zevki filan yani bunlardan daha önemli şeyler var bence. Yani mesela Nedim'in hafızası. Yaşadıklarını ne kadar hatırlıyor?
Kocası geldi bu kızın. Hala yasak yasak. Olacak iş mi bu? Vallahi şimdi burada yangın var diye bağıracağım. Dağ başım burası ayol.
Dağbaşı değil, Karaçay Köşkü burası. Ne ben ne başka Allah'ın kulu kimse de Agah Karaçay'ın yasak dediğine kapıyı açamaz.
Civan!
Babaanne!
Civan! Gel, gel yavrum sarı damarım. Gel yavrum bak babaannenle ablana neler ediyorlar. Dikmişler kapıya Şanal Efendi'yi. Yasak da yasak. Dilenci miyiz biz ayol?
Ya tamam bir sakin ol babaanne. Estağfurullah, o nasıl laf ya?
Civan, durumu sen anlat istersen babaannene.
Biz bu durumu çok ezber ettik. Şimdi sen gör bakalım bu ezber nasıl bozuluyor.
Babaanne bak içeride zaten doktor falan var. Gel ben size bir çay ısmarlayayım ha. Şurada bir çay bahçesi var hadi.
Bekle sen burada. Biz o çayı içeride damadımla höpürtede höpürtede içeceğiz. Çekil bakayım sen. Yasaksa ona yasak. Bana da yasak değil ya.
Ama şimdi babaannem de haklı. Dün de düğündeydi. Ayıp oluyor yani, alalım içeri abi.
Sadece siz Neriman Hanım.
Ablana sahip çık. 5 dakika içerideyiz. Çekilin bakayım.
Civan.
Ben ona nasıl davranmamız gerektiğini çözmeye çalışırken en çok geçmişe takılıyorum çünkü. Yani geçmişi ne kadar konuşmamız gerekiyor? O neyi ne kadar hatırlıyor? <laughs> Yani bunlar çok hayati konular.
Bunun cevabını henüz ben de bilmiyorum.
Anlamadım yani siz terapisti olarak ne hatırladığını bilmiyor musunuz? Mesela kaza.
Kazayı ne kadar hatırlıyor?
Bu çok büyük bir travma. Hatırlıyorsa bile bildiğim tek şey henüz hatırladıklarını konuşmaya hazır ve istekli olmadığı. Nedim'in kafasında boşluklar var. Şu an Nedim için yaşadığı her şeyin, bütün travmaların bir sis perdesi altında olduğunu söyleyebilirim.
Ay, ay, ay. Nasıl koşup geldim bilemedim vallahi. Damadımız nerede?
Senin ne işin var burada Neriman Hanım?
Aa, o nasıl laf? Agah Bey, damadımız gelmiş. Ne işimiz olacak ki?
Ceren mi geldi? Nerede?
Ha, ben de Ceren diyecektim. Bir yanlışlık oldu herhalde. Kapıdakiler hala şey sanıyorlar, yasak dediler. Kızın kocası gelmiş. Bir hoş geldin, çok şükür denmez mi? Yani olacak şey değil artık.
Kapıdaki doğru söylemiş, yasak. Şu anda da burada özel bir görüşmedeyiz. Seher Hanım, kayınvalideni de kızını da al.
Agah Bey, affedersiniz. Aslında ben Nedim'in eşiyle de görüşmek isterim.
Olur.